Burada hep Adana'nın ve Kozan'ın tarihi, turistik ve kültürel yerleri var. Hem de öğrenmiş olacaksınız. Öğretmeniniz size zaten bunları teker teker anlatır. Tamam mı?
Az geri gelsene.
Yani okumak güzel.
Bir de kalem veriyoruz efendim. Kalem boya.
Ha, boyama kitaplarınızda boyama kitabı veriyorsa boyama kalemi de verecek evet doğal olarak.
Fıstık da var.
Fıstık da var. Ali Can Bey fıstık da göndermiş.
Ha, fıstıktan var. Bunu alıyorsun. Evet, böyle. Alabilir miyim? Boya. Evet, ha, böyle, tamam mı? Hadi bakalım. Başarılar. Herkes verebilir şimdi arkadaşlar.
Boyama kitabını yapan biri olarak beraber çekilelim.
Tamam, onu da ver. Al bakalım.
Nasıl? Jandarma. Sen? Büyüyünce ne olacaksın? Söyle. Hı?
Tamam, burası teşkilat buradan çıkıyor anlaşıldı.
Sen?
Aynen.
Güvenlik güçleri buradan.
Hocam siz.
İki tane üç. Yok. Ha, iki tane üç, evet. Ha, altı. Sen matematiği seviyorsun galiba. Başka? Yedi ile beşi topla. Yani yedi beş daha kaç yapar?
Erzurum'da sordum.
Kaç? On iki. On iki. One, two. Hangisi? Five. Oo, aferin. Sen de biliyorsun. Başka kim biliyordu? İndir maskeni, sen de say. Kozan İlçe Emniyet Müdürü, İlçe Jandarma Komutanı, İlçe Milli Eğitim Müdürü. Yani bütün bu okulların müdürü de burada. Öğretmeniniz diyebiliriz aynı zamanda.
Evet, öğretmen
Sonra belediyemizin müdürleri var.
Peki Ruhi Gül'ü tanıyor musunuz mu?
Evet, tanıyorum ben.
Tanı
Öğretmen e, benim abim he, görevini bilmiyorum ama e, abim
Görevi ne görevi? Söyle bakalım.
Liseden Sağlık meslek Okulun bütün sınıflarını Kozan gezisi yaptıracak.
Mesela konak, kale, dağcak.
Yemek de yedirecek.
Bir de öğle yemeğe yedireceğim, tamam mı?
Tavuk yok yalnız, et verin ha.
Ne istiyorlarsa onu konuşuyorlar.
Teşekkür ediyoruz çocuklar.
Evet, şimdi
Yine büyük saati gibi alanları ifade eden bir de eğitici bir şey bu boyama kitabı. Daha önce de benzer şeyler çalışmalarımızı daha önceki dönemde yapmıştık. Emeği geçenlere ben teşekkür başta Derya ve arkadaşlarına, hoca hanıma ee, tebrik ediyorum. Ben de burada çocukları görünce şöyle bir proje geliştirdim. Bu cami, konak gibi yerleri gezdirme sözü verdim. Onları ağırlayacağım inşallah her sınıfa da o şekilde. E, yerinde de tanıtacağız. Çoğu çocuklarımız görmemişler. İnşallah onlara biz önce Kozan'ı tanıtacağız, sonra ülkemizi. Bu şekilde de yayılacak tabii ki.